Esabethum musibe kâlû inna lillah ve inna ileyhi raciun. Bir sala duyduğumuz zaman da bunu söyleyeceğiz. Ölüm hadisesinin habercisi, Rabbim sen bize bu hayatı bahşettin. Varlık senden.
Ay güzelim yavrum.
Bakın değerli kardeşlerim,
Kuzum yavrum gitti yavrum.
Sabret. Metanetli olmalıdır. Son derece önemli. Biz bu konuda ölçüyü Hazreti Peygamber Aleyhisselam Efendimiz'in davranışlarında görüyoruz. Her konuda olduğu gibi.
Sağa, sola, dön. Bir adım ileri, marş. Sağa, dön. Bir adım, marş.
Ölümsüzlüğe yolcu ediyoruz. Onun için daha da metin olmalıyız. Zira Cenab-ı Hak şehitlerimiz hakkında onlara ölü demeyin.
Resulullah için salavata, şehidimiz için duaya, bugün hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Amin.
Hepsine teşekkür ederim. Hepinizin huzurunda. Sağ olun hepiniz.
Geriye. Geri geri devam edin. Devam edin geriye.
Biraz daha sağ.
Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!
Şehidim hakkını helal eyle!
Rahat hareket edin. Berkan kamerayı ver. Allahu Ekber! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Biraz daha aşağı. Hocam. Abi araçla birlikte hareket edin her iki tarafta. Kaldırıma doğru çıkın. Yol aşağı. Gelin abicim sağlı sollu açılarak gelin.